Merhaba Tavşanistan dostlarım. Evet, bu arkadaşımız Tosun. Ha Tosuncuğum. Tosun'u bazı arkadaşlarım merak ediyorlardı. Özellikle onun için çektim. Aslında bugün çekmek istemiyordum. Bir video çektim. Ama sonra beğenmedim, sildim. Şunu öncelikle söyleyeyim. Ben Tosun'un yerini temizleyip, yani yarın temizleyip altına talaş serip size güzel bir şekilde sunmak istiyordum ama şimdi dedim ki ben bunu sevgili arkadaşlarıma, Tavşanistan dostlarına açıklarım. Onlar da mazur görürler herhalde diye düşündüm. Şimdi arkadaşlarım, Tosun 1,5 yaşında. Benim ilk tavşanım Tosun. Tosun bu yüzden benim için en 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 özel hayvanım. Bazı tavşancı arkadaşlarım bana diyor ki Tosun'u elden çıkar. Ama bir türlü ben ona kıyamıyorum yani. İlk tavşanım, ilk göz ağrım olduğu için onu elden çıkarmayacağım açıkçası. Başımın tacıdır kendisi. <laughs> Bunlar da Tosun'un yavruları. Tosun'un eşi yaklaşık 5 ay önce öldü arkadaşlarım. Şu an gördüğünüz yavrular 3 tane. Üçü de dişi. Sultan kızım var diye Sultan kızımla olan yavruları bunlar işte. Büyüdüler. Ben de bunları damızlık olarak büyütmeyi düşünüyorum. Yani her şey yolunda giderse eğer. Tosun'un bu arada arkadaşlar şimdi az önce gördüm. Burnunda bir çizik oluşmuş. Muhtemelen içeride bir tele mi değdi, bir yere mi değdi hayvancık. Onu videodan sonra işte tedavi etmem lazım. Ki enfeksiyon büyümesin, ilerlemesin. Arkadaşlar söylemek istediklerim var. Sırayla söyleyeyim size. Şimdi hayvanların altının kuru olması lazım. Ve temiz olması lazım. Neden derseniz tavşanların ayakları mantar oluşturmaya çok müsait. Yaş, pis, zararlı şeyler olan ortamlarda hayvanlar bulunduğu zaman hemen mantar ve deri hastalıkları oluşuyor. Allah korusun, Allah muhafaza. Sonra bunlar çok ilerleyebiliyor. Hayvanı kurtarmak bile zor oluyor yani. Öyle bir hadise yaşamamak için altını sürekli temizlemelisiniz. Ha, evde tek tavşan besleyen arkadaşlarım, ne kadar yoğun olursanız olun, Siz o tavşanın her gün altını temizlediğiniz sürece ne koku yapar ne de hayvan sağlıksız olur. Yani bir 10-15 dakikanızı ayırırsınız, tuvaletini temizlersiniz hayvanın. Altına da bir talaş serersiniz ya da saman. Mis gibi yaşar hayvan kendi başına orada. Bir hayvana bakmak inanın gerçekten çok kolay. Benim burada onlarca hayvanım var. Akşama kadar onlarla uğraşıyorum. Akşam inanın böyle dermanım kalmıyor yani ayaklarımın üstünde durmaya. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Hayvan bakmak denilince yani işi çok yoğun olabilir bir insanın. Zaten çok yoğunsanız hayvan bakmayın arkadaşlar. Almayın. Benden de çok hayvan isteyen oluyor. Ama bakabilecekseniz alın. O hayvana uygun şartları verebilecekseniz, o hayvanın düzenini kurabilecekseniz, alıp da kutuda beslenecek bir hayvan değil tavşan. Gerçekten değil. Küçükken evet birkaç gün idare eder, bir ay en çok idare eder ama büyüdükten sonra olmaz yani. Tavşanlara illaki bir yer tayin etmelisiniz, özel yuvası. Hatta evin içinde besleseniz daha da iyi olur. Bir tavşan evin içinde çok rahatlıkla beslenebilir yani. Açık salabilirsiniz. Tuvalet eğitimleri var zaten. Yapabiliyorsunuz. İkincisi arkadaşlar söylemek istediğim, bunu ben günlerdir söylemek istiyordum. Bir türlü yeri gelmedi. Ve şu anda söyleyeyim. Arkadaşlar havalar yaz malum, sıcaklar başladı. Sokak hayvanlarımız da bizler için değerli. Onları da unutmayalım. İmkanınız olduğunca bir tas su koyun. Kalan yemeklerinizden de koyabilirsiniz. Mama alamayacağım derseniz. Hani bütçedir, imkandır. Herkesin şartları belli, sınırlı. Anlıyorum. Ama yemek artıklarınızdan ya da gönlünüzden bir paket makarna geçer, onlara hediye yapar, jest yaparsanız, pişirip koyarsanız, inanın onlar da çok mutlu olur. Siz de cennetin kapılarını aralamış olursunuz bence. Çünkü bize muhtaç hayvanlar. Yani onlara bir tas su, bir kap yemek vermediğiniz sürece ağızları yok, dilleri yok, isteyemezler. Ne yapsın hayvancıklar? Hele hele şu sıcaklarda, yaz günlerinde. Ben kuşlara bile inanın buradan buğday koyuyorum. Ne koyabilirsem yani. Kuşları bile düşünüyorum yani o derece. Merhametli olun hayvanlara arkadaşlarım. Merhamet sizin vicdanınızdır. Vicdanınızla yüzleşince içiniz rahat olsun. Arkadaşlar Tosun rahat durmuyor. Yine kızlara sarıyor. Yine Tosun sen aşiret kurmak istiyorsun değil mi? Anladım ben seni. Geçen kara kızımdan yavruları oldu. Videolarımda görmüşsünüzdür, eski videolarımda. 10 tane yavrusu oldu kara kızla. Tosun gerçekten aşiret kurmaya kararlı. Bu kadar çapkın bir arkadaşımız. <laughs> Tosun, <laughs> rahat bırak kızları.
Evet arkadaşlar, işte Tosun arkadaşımız bu. Kulağının birini dikiyor <laughs> kerata. <laughs> Çok komik ya. <laughs> Kendisi lop melezi. Orijinal lop olsaydı zaten iki kulağı da düşerdi. Ama ben onu aldırmadan Tosun küçücük de aldığımda çok sevmiştim zaten. Onun eşi de vardı. Siyah beyazdı o da. Aynı şekilde desenleri vardı. Kulakları siyahtı. Siyah beyazıydı yani. Öldü işte 5 ay önce kendisi. Ölünce karamla <laughs> benim sultanım var ya değerlim. Onu Tosun'a eş yaptık. Şimdi burada da kızlarıyla birlikte yaşıyor ama bilmiyorum durum ne gösterir artık, neler olur arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bir de şeyi söyleyeceğim size geri gelmişken. Böyle belediye parklarından, bahçelerinden ot almayın. Neden almayın derseniz onları ilaçlıyorlar. Hani pire ve keneye karşı özellikle yazın çok ilaçlama yapılıyor. Ot alırsanız bu otları hani kurutup kendim vereyim derseniz benim gibi şayet yanılırsınız. Çünkü o otlar o hayvancıklarınızı öldürebilir. Dikkatli olun. Genellikle böyle İstanbul dışından ya da çok tenha bölgelerden, hani hiç kimsenin girmediği tenha yerlerden ot toplayıp kendiniz kurutabilirsiniz. Şöyle ben şuraya her zaman onlara bırakıyorum. Tavşanlar otsuz yaşayamaz yani. Kuru otları, yoncaları her zaman bu hayvanların olması lazım. Olmazsa olmazları yani. Böyle arkadaşlar işte. Şu an aklıma gelenler bu kadar. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlardan yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size cevaplamaya bir an önce çalışacağım. Bilgim dahilinde tabii ki. Tavşanistan'dan iyi günler hepinize arkadaşlarım, dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.